Selamun Aleyküm. Bugün sizlerle iki yumurtalı kek yapacağız Allah'ın izniyle. Şurada hemen iki yumurta koyduk e, miksere. Bir bardak toz şekeri ekledik. Onu çırpmadan önce bir bardak süte bir kaşık kadar sirke, fark etmez hangi sirke. Elimde elma sirkesi olduğu için onu kullandım. Kenara bırakalım. Çırpana kadar yumurta ve şekeri. Vanilin de e, eklemeyi unutmayalım. Güzel çırptıktan sonra yağları azar azar e, eklemeye başlayalım. Her seferinde e, çırpıp tekrar ekleyelim. Bu arada bir bardak e, iki parmak eksik sıvı yağ kullandım. Gördüğünüz gibi azar azar ekliyorum. Her seferinde de güzelce çırpıyorum. Sonra e, beklettiğimiz sütü hemen ekleyelim. Gördüğünüz gibi bardaktan belli oluyor. E, kıvamı ayran gibi olmuş. Tam istediğimiz kıvam. Sirri de budur zaten kekimiz. İki kabartma tozu kullan kullanalım. Azar azar da un ekleyelim. Karıştıralım. Başka bir leğene koydum. Daha e, pratik olabilmesi için başka bir kaba e, koydum karışımımızı. Un ekleyerek kıvamını tutana kadar ekleyelim. Yarım bardak da nişasta e, eklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Ben mısır nişastası kullandım. Un her zaman söylüyorum tuttuğu kadar. Yağladığımız e, tepsimize e, karışımı hemen e, yukarı yükselterek dökelim. Daha önce ısıtılmış fırın yüz seksen derece kullandım. Alt üst e, modunda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen pişiyor. E, ben e, reçel Hindistan cevizi kullanarak süsledim. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi şahane, hızlı ve inanmayacaksınız ama pandispanyadan bile hafif. Deneyin. Göreceksiniz arkadaşlar. Çok çok hafif. Buradan göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. Çok hafif. Bu kadar hafif kek hiç yemedim.